Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Evlilikte 5S 1M kuralından bahsedeceğiz. Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız şu anda hattımızda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Kıymetli hocam.
İyi günler, iyi yayınlar diliyorum Emre Bey.
İyi günler hocam. Merhaba hocam, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, yoksa İstanbul'da değil misiniz bugün?
Yo, İstanbul'dayım da biraz sonra yola çıkacağım. Zonguldak'ta var bir program.
Öyle mi hocam? Kolay gelsin, çok teşekkürler.
Evet. Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hocam geçtiğimiz günlerde bir konferansınızda, bir programınızda gördük. Evlilikte 5S 1M kuralı diyordunuz, anlatıyordunuz.
Evet.
Bizler de merak ettik. Tüm dinleyenlerimiz bu kuralı duysun istedik. Biraz bize de bahseder misiniz? 5S nedir, 1M nedir?
Tabii şimdi bu iletişimde biliyorsunuz iletişimcilerin 5N 1K'sı vardır.
Evet.
O 5N 1K'yı ilk tespit eden bir Kanadalı bir psikolog buluyor. Hafızanın altı sadık bekçisi diye geçiyor. Kim, ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin sorularını sormadan ve sorulduğu zaman o bilgi beyne kalıcı şekilde yazılıyor.
Evet.
İlk yapılan bilimsel tespitte. Daha sonra bunun işte iletişimde önemli olduğu görülüyor. İletişimde bir haber yaparken, bir bilgiyi haber haline getirirken bu soruları sorarsanız daha kalıcı oluyor. Aynı şeyi insanın evlilik hayatında da böyle temel bir kural var mı diye düşündüğümüzde bu evlilik değerlerini aslında evlilik değerlerini özetleyebileceğimiz, yani bunlara göz önüne alan bir kimse evliliği daha sağlıklı yürütür. Aile hayatını, aile yaşantılarında sorun çözümünde daha başarılı olur diye değerlendirdiğimiz bu kuralda o 5S sevgi, saygı, sabır, sadakat ve samimiyet.
Hı hı.
M'de manevi birikimler.
Hı. Evet hocam.
Burada. Şimdi bu altısı bir arada olduğu zaman hemen hemen evlilikteki bütün değerleri kapsıyor bu. Bir şekilde kapsıyor. Yani bunu çok akılda kalacak bir şekilde insan hayatına uygularsa, mesela bir evlilik hayatı geçiren bir kimse aile içerisinde sevgim var mı? Yeterli sevgi var mı mesela? Bunu şey yapabilir. Yani sevgi hissediyorum, hissetmiyorum sorularını ya da sevgiyi atırmak. Çünkü sevgi değişkendir. Yani sevgi yani doğuştan gelen bir eğilim olarak vardır ama sevgiyi zenginleştirmek, bir insan sevgi cömerti olması, yani sevgiyi bir kaynak yönetimi gibi, bir havuz gibi düşünün.
Doğru. Hı hı.
Onu girip artırırsanız, havuzu büyütürseniz ondan sonra onu insanlara aktarmak da o kadar bol ve kolay oluyor. Bir insan eğer sevgi yoksuluysa o kimse, havuzunda sevgi yoksa insana bir şey veremez. Şimdi bir anne bir baba eğer sevgi fakiri ise, sevgi yönünden yoksulsa çocuğunu kucağına alıp sevmeyen bir anne baba çıkıyor ortaya.
Yani çocuğuna merhamet verme, merhamet duygusu olmayan, sevgi duygusu olmayan bir annelik babalık tarzı çıkıyor. Karı koca arasında da öyle. Yani aslında sevgiyi, sevgi konusuna kafa yormayı sağlamak buradaki amaç. Yani kişi gerçekten seviyordur ama sevgi ifade etmiyordur.
Evet, evet hocam. Hı hı.
Öyle olunca şuna benziyor. Bir hazine var ama üzeri örtülü toprakla. Karşı taraf anlayamıyor ki onu.
Doğru.
Yani bizim genellikle geleneksel olarak erkeklerde bu var bir sorun olarak.
Hı hı.
Yani sevgiyi ifade etmeyi bir şey gibi, hatta çocuğunu bile uyurken sevgi bizim bir kültürümüzde hani şu anda çok <clears throat> yani bu çağda özellikle yani geleneksel olarak ortaya çıkmış bir şey.
Hı hı.
Ama aslında yani bizim kültürümüzün ana kaynağı Hazreti Peygamber'in hayatıdır bizde.
Hı hı. Hı hı.
Onun hayatına baktığımız zaman öyle sevgisini belli etmeyen bir şey değil, bir baba değil, bir dede değil. Yani bu nedenle bu aslında bizim geleneklerin bizi değiştirdiği bir şey bu.
Hı hı.
Yani Hazreti Hasan Hüseyin sırtında, yani namaz kılarken sırtındaymış devamlı.
Doğru.
Yani devamlı.
Doğru, doğru.
Yani Hazreti Ayşe'ye bir hediye alıyor. Bunu kime vereceksin diyor. Herkes en sevdiğime vereceğim diyor. Kim oldu diye merak ediyor. Hazreti Ayşe olduğu anlaşılıyor mesela.
Hı hı.
Yani bunun gibi böyle sevgiyi ifade etme, sevgi dillerini kullanma konusunda çok fayda var. Mesela sevgiye kafayı yoran kimse sevgi dillerini öğrenir. Yani ne mesela sevgi dili? Seni seviyorum demek ki tek başına yetmiyor sevgi dilinde. Sevgi dili mesela paylaş, fedakarlık sevgi dilidir.
Hı hı.
Sonra hizmet davranışı, hasta olduğu zaman ilgilenmek bir sevgi dilidir. Diğer taraftan bakıyorsunuz hediyeleşmek bir sevgi dilidir. Dokunmak, fiziksel temas bir sevgi dilidir.
Evet.
Bütün bunlar varsa eşim beni sevmiyor demesin bir kimse.
Evet.
Yani eğer o hasta olduğu zaman ilgileniyorsa, eline geleni yapıyorsa demek ki sevgi var ama sevgi ifade özürlüdür diyebiliriz. Bu onun için sevgiye kafa yormayı sağlamak, sevgi evliliğin ayaklarından çok önemli bir ayak.
Hı hı.
Ama sevgi tek başına yetmiyor. Sevgi hangi kaba koyarsak onun şeklini alıyor. Sevgi yani bizatihi tarafsızdır sevginin kendisi.
Hı hı.
Yani sevgi nesnesi çok önemli. Ne seviyorsun yani bazı kimselerde sevgi vardır gerçekten ama parayı sever. Böyledir yani.
Hı hı. Hı hı.
Hani kapitalizmin var ya, en kutsal değer paradır amen diye.
Evet.
Yani böyle bu sevgi dünyevi bir sevgidir. Somut sevgidir. Halbuki insanı insan yapan soyut sevgidir.
Hı hı.
Yani eşini, çocuklarını, ailesini, ülkesini, vatanını, milletini, yaratanını, sevgisini bunlara yatırabilmesi önemli. Bunun için bu da sevginin şekillenmesinde çok önemli. Bunu şekillendiren en önemli özellik saygıdır. Yani sevgiyi kabul edilebilir yapan şey saygı.
Hı hı.
Yani saygı olduğu zaman bir kimse, saygının içerisinde empati de vardır çünkü. Yani saygılı olan bir kimse ne var? Karşı tarafı incitmek istemez. Nezaket sahibi olur. Hem açık şeffaf olur hem nezaket sahibi olur. Mesela nezaket sahibi olan bir kimse sevgisi var ama nazik değil. Yani böyle bir kimse ne yapar? Bir kalemi alır, alsana şunu der mesela.
Evet.
Aslında niyetinde hakaret falan yoktur.
Hı hı.
Ama kalemi alır mısın dese ya da ses tonu, eşik altı vurguları, böyle konuşma biçimi daha nazik, daha şey olsa aynı şeyi söylüyorsunuz. Ama söyleyiş biçimi saygısızca olursa karşı taraf incinir. Empati yoktur burada. Karşı tarafı bir bakıma küçümseme gibi bir ya da öteleme gibi bir durum anlaşılabilir. Niyeti öyle olmasa bile.
Hı hı.
Onun için sevgi saygıyla birbirinden ayrılamayacak bir önemli bir ikili.
Evet.
Yani sevgi, saygı, saygı.
Saygıyla kendini buluyor sevgi o zaman. Saygıyla temellendirilmesi gerekiyor.
Evet, saygı. Tabii saygı kap gibi böyle sevginin nerede duracağını sevgi kendisi duracak yeri bilmiyor.
Hı hı. Evet.
Saygı varsa kaba koyuyorsunuz. O muhafaza içinde kalıyor saygı.
Hı hı.
Yani aşırı sevgiden de karşı tarafı boğabiliyor insan.
Hı hı. Doğru, doğru hocam.
Yani ki bazen öyle çocuklar büyütülüyor ki evin küçük hükümdarı olarak büyütülüyor aşırı sevgiden.
Hı hı.
Ve daha sonra çocuk büyüdükten sonra ben merkezci oluyor. Narsist oluyor. Anneyi babayı silkelemeye başlıyor.
Hı hı.
Bu sevgi var ama iki kişilik, üç kişilik sevgi var. Ama içinde disiplin olmayan bir sevgi. Yani saygı ve sorumluluk öğretilmemiş bir sevgi. Bunlar da hep sonradan öğreniliyor. Doğuştan gelmiyor bu 5S birine.
Hı hı. Evet.
Ve ikinci, üçüncü özellik de sevgi, saygı, sadakat.
Sadakat.
Sadakatte iki anlam var. Biri sadık olmak, bağlı olmak. Yani eş, kadın, aileye bağlı olmak, ait olmak.
Hı hı.
İkincisi de sıdk kelimesinden geliyor, doğru olmak.
Hı hı.
Yani burada doğruluk gibi bir çok önemli bir değerin ailede yaşatılması gerekiyor. Ailede eğer doğruluk yoksa, kadın erkek birbirine karşı bir açık şeffaf ilişki yoksa, bilgi saklıyorsa yahut da A diyor B yapıyorsa, yani böyle durumlarda güven oluşmuyor. Güven oluşmadığı zaman da bağlılık oluşmuyor.
Doğru.
Çünkü yalan var orada. Yalan olmadığı yerde güven olmaz. Çünkü yalan güveni zayıflatır, korkuyu artırır.
Kesin.
Korkuyu artırınca da sevgi azalır otomatikman.
Evet, evet hocam.
Yani onun için sadakat ve güven oluşturan ilişki kurabilmek önemli kadın erkek arasında ya da çocuklarımızı yetiştirirken.
Da. Hı hı.
Bazı insanlar var, çocuklarımı ben her bir dediğini iki etmedim, her şeylerini yaptım ama çocuklarım hiç istediğim gibi olmadı dediği zaman bu aslında aynaya bakması gerekiyor kişinin. Yani çocuklar sonuçta o ailenin bir eseridir.
Hı hı.
Yani burada çocukların eğitiminde neler yaptım diye özellikle 10 yaşında bir anne ve baba bunun farkına varırsa çocuklar 10 yaşında daha özelliklerine kavuşmadığı için hemen düzelmeleri çok daha kolaydır.
Hı hı. Kesin.
10 yaşından sonra çok zor.
Evet, evet.
Yani gerekirse uzman yardımı gerekir.
Hocam sabırdan da bahsetmek lazım. Belki çağımızın en büyük sorunlarından bir tanesi.
Tabii.
Çok sabırsızız çünkü bu konuda neler söyleyebiliriz?
Tabii. Evet. Tabii unsurlardan birisi de sabır unsuru.
Hı hı.
Sabır özellikle çağımızın yani söylediğiniz gibi çok önemli soru. Bu çağda insanlar kolay elde etmeye alıştığı için böyle tahammül etme konusunda zayıf oldukları için aceleci ve sabırsızlar.
Hı hı.
Özellikle gençlere bakıyorsunuz, hemen olsun, şimdi olsun, çabuk olsun, en iyi olsun gibi böyle şeyleri var, yapıları var. Bu yani eşyanın doğasına aykırı.
Evet.
Yani eşyanın doğasına aykırı. Bu böyle durumlarda hep başkasından alan bir, hep almaya alışan, vermeye alışmayan bir insan tipi ortaya çıkar.
Hı hı.
Dayanıklılık çünkü ama evrende de öyle bir kural var. Hayat mükafatını tahammül edenlere veriyor.
Hı.
Tahammül edenlere, dayananlara veriyor. Biz hatta bazı çocuklar böyle şey olduğu zaman mesela kendisi 20 yaşında ama bakıyorsun kişilik gelişimi daha 12-13 yaşında gibi.
Hı hı.
İmmatür yani çocuksu daha.
Evet.
Yahut da yani uzamış ergenlik var. Yani erkek geliyor 30 yaşında fakat halen daha 15 yaşında gibi.
Hı hı.
Evlilikteki önemli problemlerden birisi. Özellikle erkeklerde çok oluyor bu.
Hı hı.
Ergenlik de uzamış ergenlik. Yani evde hatta bir çocuk varsa bir çocukta bu var diyor eşine. Yani iyi niyetli, seviyor. Fakat bu aceleci, sabırsız, çocuksu yönleri nedeniyle hatalarının farkında değil. Şöyle şöyle davranırsa yol alırız tarzında destek olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani burada acelecilik, sabırsızlık bu nedenle insanın hayatta hedefe varırken önündeki en büyük engel.
Evet. Hayat sabredenlere veriyor demiştiniz ya. Hocam ayeti kerime birçok yerde geçiyor.
Evet.
Allah sabredenlerle beraberdir. Zaten bu da bizim herhalde mihenk taşımız olsa gerek.
Tabii.
Sabırsızlık bize bir şey kazandırmıyor. Tam tersi sabırla biz bir şeyler elde edebiliyoruz. Bunu bilmek lazım. Hocam biraz zamanımız ilerlediği için samimiyet hakkında da bir şeyler sizden duymak istiyorum açıkçası.
Tabii. Tabii. Sabırla ilgili şu son cümleyi söyleyeyim.
Buyurun.
Sabır yani kenara çekilip katlanmak değil. Aktif sabır.
Hı hı.
Sabır hareket halinde sabır ve sabır meditatif bir eylemdir.
Hı hı.
Ve özellikle de sabır aslında beklemek değil, doğanın hızı ve ritmine uymaktır sabır.
Hı.
Bu nedenle yani sabırlı olan bir kimse hani kedi nasıl fare kapanda böyle bekler, onun gibi bekleyip hedefine ne odaklanması lazım.
Evet.
Buradaki diğeri de samimiyet demiştik.
Evet hocam.
Samimiyette de şimdi evlilikteki biz şunu araştırıyoruz ilişki yönetiminde. İyi niyet var mı? Sevgi var mı? Bu ikisi varsa Çatışmalı iletişim bir şekilde düzeltiliyor. Sorun çözme stilleri düzeltiliyor yani birbirlerine, ama iyi niyet yoksa insan ilişkilerinde, bu bütün ilişkilerde önemli ama ailede çok çok daha önemli. Çünkü aile evin, kişinin sığınağıdır. Son sığınak aile bugün dünyada.
Hı hı.
Ailede sığınağa girdiği zaman insan ne yapar? Arkadan hançerlenmeyeceği, kendisi kötülük yapılmayacağı duygusunu hissetmesi lazım.
Doğru.
Samimiyet yoksa orada o duyguyu hissedemiyor insan. Dışarıdaki dünyanın güvensiz ortamından farkı kalmıyor ona. Böyle olunca yalnız hissediyor.
Hı hı.
Devamlı gergin oluyor insan.
Evet.
Nedeni samimiyet çok önemli insan. Diğer bir M olarak da söylediğimiz manevi birikimler.
Evet, çok önemli hocam.
Çünkü evliliği devam ettiren evlilik değerlerinden çok önemli bir kısmını işte mesela minnettarlık eğitimi gibi, işte şey gibi, merhametli olmak gibi, diğer taraftan işte empati, diğergamlık gibi durumlar birçok bu aslında bu manevi değerler insandaki kişisel gelişim değerleri, insani değerler, adil olmak gibi. Yani bütün bu değerleri insan hayatına geçirirse o kimse evlilikle ilgili temel, evlilik olgunluğuyla ilgili temel ihtiyaçlarını karşılamış, almış olur. Yani nedenle evliliğe yatırım yapılması gerekiyor. Yani evlilik kendiliğinden genetik olarak gelmiyor. Araba kullanmayı nasıl öğreniyoruz? Aynı şekilde evliliği de öğrenmeli insan, öğrenmeyen insan da evlenmemeli. Yani bu evlilik öyle basit bir kurum değil.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam. Bu 5S 1M kuralı gerçekten oldukça önemli. Sevgi, sadakat, saygı, sabır, samimiyet ve maneviyat bu eşler arasındaki ilişki için de önemli.
Evet. Evet.
Mutlu çocuklar, mutlu nesiller açısından da oldukça kıymetli diye düşünüyoruz hocam, değil mi?
Tabii tabii. Çok önemli. Çocuklar için bir de maneviyatta şu var.
Buyurun.
Hayat sadece dünya hayatına ibaret diye düşünen bir kimse belli bir yaştan sonra Anadolu'da bir söz vardı.
Değil mi?
Paralandı, paralandı diye.
Hı hı.
Yani kişi belli bir 40-50 yaşına gelince, belli bir gücü olunca özellikle erkekler bir çiçekle bahar olmaz diye evli ikinci evliliklere, boşanmalara ve sadakatsizliklere artırıyorlar. Ama manevi birikimler varsa kişi yani bu sadece hayat dünya hayatından ibaret değil.
Hı hı.
Ondan sonra da bir hayat var. Ölüm son değil, bir sadece hayatın bir parçasıdır diye düşünebilirse bir kimse evliliğe de anlam katıyor. Yani ölümden sonraki hayat inancı olmayan bir kimse evlilik konusunda da doğru kararlar veremiyor. Bunun için maneviyat da önemli.
Hı hı.
Zaten bu aslında çocuk gelişiminde de çok, çocuk yetiştirmede de önemli.
Hı hı.
Bir çocuğun, bir anne baba, yani çocuğun zor durumda kaldığı zaman böyle sığınacağı bir liman, bir dinin hayata anlam katma gücü, diğer taraftan da insanı teselli etme gücü, bu güçler insanın psikolojik ihtiyacı bunlar.
Hı hı. Evet.
Yani bu ihtiyacı karşılamazsa insan hayata anlam katıyor. Ölüm nedir, ölümden sonra hayat nedir, sonsuzluk nedir?
Çünkü bütün bu sorulara cevap arıyor. Bu sorulara cevap ancak insanın ölümü hükmeden verir. Bir cihazı en iyi bilen kimdir? Onu imal programını yazan, projesini yapan bilir.
Kesinlikle hocam.
İnsanın da en iyi, insanın yararına neyin en iyi olduğunu bilecek konumdaki kişi insanı yaratandır.
Kesinlikle hocam.
Yani bu nedenle bu duyguyu da çocuklarımıza, eşimizle paylaşmamız ya hayata geçirmemiz gerekir ki çocuk içindeki o teselli ihtiyacını karşılasın, olaylar karşısında korkmasın, özgüven sahibi olsun, girişimci olsun çocuk.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hocam çok teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim, rica ederim.
Gerçekten çok kıymetli bilgiler edindik her hafta olduğu gibi.
Estağfurullah.
Ağzınıza sağlık hocam.
Estağfurullah.
Size de kolaylıklar diliyoruz.
Rica ederim, rica ederim. Estağfurullah.
Hoşçakalın hocam. Çok teşekkürler.
İyi yayınlar, saygılar.
Saygılar bizden hocam. Çok sağ olun.
Hoşça kalın, hoşça kalın. Sağ olun, sağ olun.
Üsküdar Üniversitesi kurucu rektörü, psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamızla evlilikte 5S 1M kuralı, yani sevgi, sadakat, saygı, sabır, samimiyet ve maneviyat üzerine konuştuk.